Anlatayım. Ben sizi yaklaşık Temmuz ayından itibaren hocam izliyorum.
Aha.
Sonra izlemeyi bırakmıştım. Hani bir şey yapamamıştım kendi başıma. Sonrasında eşimin bir arkadaşı var. O aradı bir gün sana müjdem var diye birkaç hafta önce. Ya dedi böyle böyle dedi, Barış Muslu diye biri var dedi. Ben biliyorum dedim. Ama dedim yani ben dedim hani yapamadım dedim Evren, ben çok uğraştım ama dedim. Hani yapamadım dedim. Yok dedi, bak dedi ben senin travmanı buldum dedi. Ne dedim benim travmam? Yani benim hani ölüm kayıplarım falan vardı. Bir de iş yerinde yaşadığım bir sıkıntım vardı. Ben hep onlara çalışıyordum. Ama ben hamileyken benim evime hırsız girdi. Hastanede çalışıyordum. Hastaneden çıktım, evime geldim ve ben hırsızla karşı karşıya geldim. Kapımı açtım. Tam içeri gireceğim zaman sus bağırma dedi elinde bıçakla. Ve ben bağırmadım. Hiçbir şey yapamadım. Gitti. Sonrasında biraz kaldım. Hani çığlık attım ama hani kimse çıkmadı. Sonrasında hani böyle birileri çıktı işte müdahale falan ettiler falan ama ben bir de 4 aylık hamileydim o zaman kızıma. Ve sonrasında ben bunu hani hiç atlattım falan diye düşündüm. Ben onu unutmuştum. Sonra 2008'de, 2007'de ben babamı kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Babamı kaybettikten sonra yaklaşık 5-6 ay sonra böyle karnımda uyuşmalarla başladı benim MS'im. Biraz zor teşhis kondu. Ama o anda da iş yerinde farklı bir sıkıntılar yaşamıştık. Ben hep ona yoruyordum. Yani öyledir diye düşünüyordum. Sonrasında işte çalışmalar yaptım. Bu çalışmaları da ne kadar yaptım? Mesela o hırsız olayında 2 defa falan yaptım diyebilirim. Sonrasında dün yaptık gene. Dün ama bilmiyorum nasıl oldu. Dün hem babama çalıştık. Çünkü babamın olayında da vefat ettiği zaman halam bize susun bağırmayın. Hani vefat edemez, hani can çekişir demişti. Biz kalmıştık. Hiçbir şey yapamamıştık. Hani kala kalma, dona kalma diyorsunuz ya. Dün ona çalıştık. Ki ben normalde son 2 aydır artık beni hiç, ben %93'te oranım ki şimdi %100 olmuştur. Çünkü sürekli idrar kaçırma var, büyük abdest kaçırma var. Son 2 aydır da eşim beni yataktan kucaklayıp getiriyor. Buraya oturuyorum akşama kadar. Burada hep yardımla. Özellikle banyoda falan kasılıp kalıyorum. Onlar kucağında getiriyorlar beni. Dün mesela banyo yaptırdı. O demo yaptığımız şey çalışmadan sonra gelinimiz çok rahat bir şekilde çıkabildim. Artı şu üzerimdekini kendim giydim. Yani belki bunu anlatınca hani çok basit gibi geliyor ama Gerçekten gerçekten bunun tanımı yok. Ve ben 2 gündür yatağımdan nasıl anlatayım? Normalde hani kucaklayıp çevirip kaldırıp alıyorlar ya beni. 2 gündür kendim direkt böyle eğiliyorum, tutunuyorum, kalkıyorum. Sonra walker'la bu tarafa geliyorum ve devam.
Var, süper. Okey.
Bir de yataktayken hocam ayaklarımı çekemiyordum. Sürekli işte kızım ya da eşim gelip gecenin bir yarısı bile mesela kızıma sesleniyordum işte Elif gel işte ayaklarımı çek diye. Ama 2 gündür yok. Yani kendim çekebiliyorum kendime. Diğer ayağımı öbür tarafa atabiliyorum. Artı oturduğum yerde iki ayağımı kaldırabiliyorum. Hafif de olsa. Ve diyorum ya gerçekten şu an hani yarın gene yapacağız gelinimizle. Çünkü mesela ben şu şekilde vuruyoruz ya. Bunu mesela belli bir şey bu şekildeydi benim. Bu şekilde. Ama şu anda mesela istediğim kadar yapabilirim.
Buram süper ya.
Anlatabildim mi?
Aha.
Ya gerçekten çok acayip bir şey. Bunu anlatmak mümkün değil. Yani yemin ediyorum 2 gündür bekliyorum.
Yani
Böyle bir de ben hani yeni yeni çalıştım ya, yeni yeni yani.
süpersiniz.
Hani olabilir mi bu kadar çabuk sürede?
Olabilir. Oluyor yani. Oluyor gerçekten yani bu kadar basit. Bak her şey olmasa bile %90-95 hatta birçok şeyin kökeninde net travma var. Yani net 95, 98 bile olabilir. Ne yazık ki gerçek mucize travmayı yakalayıp da beyinden imha edince oluşuyor. Çünkü gerçek mucize kaynağa ulaşırsan oluşur. Kaynakta senin beynindeki adrese hırsızı gördüğün an.
Evet kalmış. Kalmış ve ben yıllarca bunu çekmişim. Yıllarca ben kapımı basıp kilitlemişim ve ben bunu sonradan unutmuşum. Yani bir başkası bana gayri ihtiyari hatırlatıyor.
Ama orada takıl ama oradaki beyindeki o bölge motor işte korteksteki bölge sizde sürekli yani belli şeyleri zamanla kapatmaya başlıyor. Yani bu çok şey ki beynin ilkel bir şeyi.
Evet, evet. Oyunu gibi bir şey hocam. Oyun oyunu yani.
Evet, yani beyni anlamadığın sürece de sen bunları işte şey yaparsın, güneşi balçıkla sıvamaya çalışırsın. Yani beynin hala işte hep söylüyorum pire için yorgan yakmaya devam eder. O pire ne? Pire sizin hırsızla beraber o andaki 3-5 saniye, 10 saniyelik olay, yorgan sizin hayatınızı yakmış ya.